Değerli futbol severler, değerli alt lig takipçileri, hepinize iyi günler. Evet, bir beyaz grup değerlendirmesiyle yine karşınızdayız. Her hafta bu haftalık değerlendirmeleri düzenli olarak yapmaya çalışıyorum. Bu konuda abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Bu şekilde hiç olmazsa istikrarlı bir şekilde yayınlarımızı sürdürebiliriz. Yoksa az takipçi, az destekle yani bir anlamı olmuyor. Evet, ikinci grup, beyaz grupta bu hafta şöyle kısa bir notlara baktığımızda sekiz maçta on sekiz gol atıldı. üç deplasman takımı, üç iç saha takımı, yani ev sahibi takım kazandı. iki maç beraberlikle sonuçlandı. yirmi sekiz sarı kart, iki kırmızı kart var sekiz maçta. Hiç kart görmeyen Bucaspor, Erzincanspor, Zonguldakspor var. Karacabey Buca maçında hakem Oğuzhan Aksu iyi bir yönetim gösterdi. Onu da hakemlere de zaman zaman artık iyi maç yöneten hakemleri de almaya çalışacağım. Evet, haftanın takımı, grubun enleri falan onu daha sonra yani programın sonunda değerlendireyim. Şimdi maçları kısa kısa değerlendirmeye çalışacağım. Lider Pendik'in maçı yoktu. Onlar bay geçtiler bu hafta. Dolayısıyla ikinci sıradan başlayacağım. Haftaya ikinci sırada giren Isparta Kırşehir deplasmanında beraber kalınca deplasmanda, deplasmanda kazanan Amedspor, Amedspor, Pazarspor deplasmanında kazanarak ikinci sıraya yükseldi. Onun maçları, o maçla başlıyorum. Evet, otuz ikinci dakikada Mehmet Alaaddinoğlu'nun golüyle öne geçmişler. Aynı Mehmet Alaaddinoğlu kırkıncı dakikada kırmızı kart görmüş. Ee, buna rağmen üstünlüğünü sürdürmeye başlamışlar. Tabii altmış dokuzuncu dakikada Pazarspor'da Mehmet Emin, Muhammed Emin Balcılar da kırmızı kart görmüş. En azından yani bir otuz dakika eksik oynamışlar rakibinden Amedspor. Buna rağmen Pazarspor eşitliği sağlayamamış. E tabi Pazarspor her zaman söylediğim gibi yani ikinci devre onlar güç kaybettiler transferde. Önemli oyuncularını kaybettiler. Bir iki takviye yaptılar ama Feyyaz olsun, Burak olsun onlardan herhalde tam verim alamıyorlar. Hoca da değiştirdiler. Sinan Bayraktar Hoca geldi. Onun ikinci maçıydı. Fakat iki maçta da dörtte sıfır yaptılar. Yani son dört maçta kazanamıyorlar. dörtte sıfır yaptılar. Dolayısıyla Pazarspor bence işler iyi gitmiyor. Yani küme düşme adaylarından biri olarak görüyorum.
Amedspor tabii Ahmet Yıldırım Hoca gelmişti Aykan Atik Hoca'nın yerine. Ahmet Hoca gayet iyi başladı. Yani üçte üçle, yani o geldiğinden beri üçte üç yaptı ve dolayısıyla ikinci sıraya yükselmiş oldular. Hafta sonu Amedspor bay geçiyor Kastamonuspor'la oynayacağı için. Ondan sonraki hafta içi maçında da e, çarşamba günkü maçta da Nazilli'ye gidiyorlar ki çok önemli maç onlar açısından. Evet, bu şekilde Pazarspor, evet pardon, her iki takım da her iki takım da e, hafta sonu bay geçiyor. Kastamonu Pazarspor, Amedspor normal bir şekilde bay olduğu için iki takım da hafta sonu bay geçecekler. Evet. Üçüncü sırada dediğim gibi Isparta üçüncü sıraya düşmüştü. Onlar bu hafta Kırşehir deplasmanındalardı ve bu maçın özetini de izledim. Golleri de izledim. iki sıfır öne geçtiler. on altıncı dakikada Enes Subaşı ki kornerden bir top geldi. Karambolden önüne düştü top. Güzel vurdu ve bir sıfır öne geçirdi. Ondan sonra otuz üçüncü dakikada Sabri Can Vural, yani burada çok büyük hata yaptı. Ee, Kırşehir defans stoperlerinden Osman Zorlu'ydu sanıyorum. Pardon, Osman Bodur. Osman Bodur büyük hata yaptı. Ee, Sabrican gidip gole yaptı. iki sıfır. iki sıfır. Ama ondan önce, bu golden önce yalnız yirmi birinci dakikada bir penaltı kaçırdı Kırşehirspor ev sahibi takım. Ee, yedi numara sağ açık oyuncuları ki çok iyi oyuncu. Ben beğeniyorum yani Nazillispor'da da isterim yani. Tugay Adamcıl penaltıyı kaçırdı. Kaleci başarılıydı. Kaleci Alp Arda başarılıydı. Tabii maçın kırılma anı bu penaltı. Neticede mesela işte iki iki bitti maç. Bu penaltı kaçtığı için Kırşehir galip gelememiş oldu. Buna rağmen Kırşehirspor geri döndü. İkinci yarıda Nuh Aşkın duran toptan ayakla tamamlayarak elli üçüncü dakikada iki bir yaptı. elli yedinci dakikada da Ozan Kara, Karabacak yine bu şekilde, bu sefer Isparta defansı acemici bir hata yaptı ve Ozan Karabacak değerlendirdi ve iki iki yaptı. Üçüncü golü de çok net kaçırdı. Ee, sağdan getirdiler. Bomboş durumda uğramadı Kırşehir. Aslında Kırşehir bence galibiyeti kaçırdı bu maçta. Ee, burada e, <clears throat> önemli bir not. Kaleci Isparta kalecisi Alp Arda elli altıncı dakikada sakatlanıp çıkmış. Yerine Furkan Bekleviç geçmiş. Yani ne tesadüf, kendisine önce bir geçmiş olsun dileyim.
<clears throat> Nazilli Spor'la oynayacaklar bu hafta. Hafta sonu. İlk, ilk yarıdaki maçta da öyleydi. Ee, tesadüf kaleci Alp Arda kupa maçı, Bodrum kupa maçları vardı. Orada sakatlanıp Nazilli'ye karşı oynayamamıştı. Furkan oynamıştı. Furkan Bekleviç oynamıştı. Eğer iyileşemezse yine tesadüf Furkan Bekleviç'i göreceğiz Nazilli maçını kalede. Evet, hafta sonu maçlarına baktığımızda Kırşehir Akhisar'a gidiyor. Isparta Spor ise Nazilli'yi ağırlayacak dediğim gibi. Aslında tabii Isparta Spor burada bir puan kaybetti ama son altı maç beş galibiyet bir beraberlik. Muhteşem yani, çok iyi. İkinci yarı, yani ilk yarının sonu ve ikinci yarı beraber iyi çıkış yapan takımlardan biri. Evet, dördüncü sırada Bucaspor. Karacabey deplasmanında ikinci yarının flash takımı Karacabey deplasmanında kaybettiler bir sıfır. Golü elli altıncı dakikada Devrim Taşkaya attı. Karacabey yeni hocaları Tahsin Tam Hoca'yla, ki Bursa, Bursalı bir hocadır. Bodrumspor'da çalıştı. Ee, çok iyi beşte beş yaparak muhteşem küme düşme hattına sıyrılıp onuncu sıraya kadar çıktılar. Tahsin Hoca muhteşem bir dokunuş yaptı. Onlar da hafta sonunda Konya deplasmanına gidiyorlar. Bucaspor'da biraz düşüş var. Yani aslında Cihan Hoca geldikten sonra hiç yedi sekiz maç sanıyorum kaybetmemişler. Çok iyi gidiyorlardı ama hep böyle gidecek, yukarıya doğru ivme olacak diye bir şey yok tabii. O yüzden bir düşüş olacak. Son beş maçta bir galibiyet, bir beraberlik, üç, pardon, üç beraberlik, bir mağlubiyetleri var. Bu maçta yalnız sarı kart bile görmemişler. Yani herhalde bilemiyorum, fazla reaksiyon mu gösteremediler. Onlar da bu hafta sonunda Şanlıurfa'yı ağırlayacaklar. Evet, tabii Bucaspor playoff şansı yüksek takımlardan biri. Şu an çok avantajlı tabii Isparta ile beraber hemen hemen playoff oynayacak takımlar diyebiliriz. Beşinci sırada bu hafta Kırklarelispor bay, bay olduğu için haftaya beşinci sırada girmişti Kırklarelispor bay olduğu için onun maç eksikliğinden Ankara Demirspor Erzincan'ı iki sıfır yenerek playoff hattına girmiş oldu. beşinci sıraya yükselmiş oldu ki zaten kurdukları kadro iyi bir kadro, pahalı bir kadro. Yani zaten buraları hedefleyen bir, hatta şampiyonluğu hedefleyen bir kadroydu. Nihayet artık yukarılar buralara kadar geldiler. Onlar da kırk beşinci dakikada Yusuf Akyel, yetmiş altıncı dakikada Hasan Kaya'nın golleriyle Erzincan Spor'u, Erzincan moralle gitmişti aslında. Nazilli'yi üç bir yenerek gitmişti. Ama herhalde zafer sarhoşu mu oldular bilmiyorum. Bu maçta kaybetmişler. Yani ben kaybetmelerini beklemiyordum. Yani beraberlik çıkarırlar diye düşünüyordum. Kaybetmişler. Ankara Demirspor son dört maçta iki beraberlik, iki galibiyetle yani hiç yenilmeden nihayet playoff hattına girmiş oldu. Erzincan ise son beş maçta aslında bir tek Nazilli yeniler son beş maçta. Yani bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet var.
Onlar da hafta sonunda Eskişehir oynayacaklar. Herhalde kazanarak tekrar playoff şanslarını devam ettirirler. altıncı sıradaki takım bay geçen Kırklarelispor altıncı sıraya düştü. yedinci sırada evet Kırşehir'i değerlendirdim. Kırşehir var. Bir sonraki maçımız Uşakspor Akhisarspor. Evet, Uşakspor dokuzuncu sırada, Akhisar on yedinci sırada. Uşakspor'da Yasin Ozan yine iki gol atmış. Yani takımı neredeyse sırtlıyor. Yani çok iyi gidiyor. Aferin. Aslında e, Akhisar Cihat Çelik'in dokuzuncu dakikada golüyle öne geçmiş. kırk dördüncü dakikada ve altmış dörtte Yasin Ozan iki gol atmış. Yani Akhisar çok büyük düşüş gösteriyor artık. Yani son sekiz maç üç beraberlik beş mağlubiyet. Son beş maçta zaten maç mağlubiyetleri var. Yani zaten hani transfer yasağı var, genç oyuncular, yani kadro kısıtlı falan diyorduk ama yine bir şeyler yapıyorlardı. Puan toplayıp bazen hani galibiyet çıkarabiliyorlardı. Fakat herhalde artık içeride maddi sorun iyice de iyice yoğunlaştı. Para da mı alamıyorlar bilmiyorum, o da mı etkiliyor? Fakat paraşütsüz inişteler. Yani öne geçtikleri maçtan bile puan çıkaramıyorlar artık. Yani buradan puan çıkarmaları lazımdı. İşleri zor gidiyor. Bu hafta da Kırşehir'i ağırlayacaklar hafta sonu. Uşakspor ise Pendik'e gidiyor. Onlar da işte artık playoff hattıyla kaç puan var arada bakayım. Uşakspor'un otuz üç otuz beş. Evet, iki puan. Onlar da playoff şanslarını devam ettiriyorlar tabii. Ondan sonraki maçımız on birinci sırada Tarsus, on ikinci Nazilli. Evet, Nazilli Tarsus. Tarsus çok önemli bir galibiyet aldı Nazilli'de. Biraz önce Nazilli Spor videosunda biraz bahsetmiştim. Ee, Nazilli Spor yedi maçtır kazanamıyor. Artık kendi sahasında da kaybetmeye başladı. İlk kez sezon başından beri ilk kez kaybettiler kendi sahalarında. Yine erken gol yediler. Bu sezon yedinci kez erken gol yiyorlar. Yani birçoğunu çıkaramadılar zaten, döndüremediler maçı. Tarsus yeni hocaları, yani Tarsuslu hocaları, kendi hocaları Birol Erol Hoca'yla son üç maçta yedi puan alarak playoff hattına yaklaşıyor. Playoff şanslarını devam ettiriyorlar. Hafta sonunda Ankara Demirspor'u alacaklar. Evet, çok önemli maç çünkü Ankara Demirspor beşinci sırada. Yani şu an aralarında kaç puan var? otuz bir otuz beş. Evet, bu maçı kazanırlarsa Tarsus aradaki farkı bire indirecekler. Ki zaten Tarsus'un kadrosu biraz önce söyledim. Yani pahalı bir kadro. otuz milyona kurulmuş bir kadro. Tamam. Yani Sinan ayrıldı, birkaç oyuncu ayrıldı, Yasin Yener ayrıldı falan ama hala da pahalı bir kadro ellerinde. Ee, Isparta, şey, Nazilli ise Isparta deplasmanına gidiyor. İki takımın da zor maçları. Şanlıurfa Zonguldak maçına gelirsek Evet, Şanlıurfaspor yani bu maçı alması gerekiyordu. Yani hani favoriydi ama maalesef kazanamamışlar ki on üçüncü sırada Şanlıurfa, on beşinci Zonguldak bir bir. kırk beşinci dakikada Rıdvan Bingöl'le öne geçiyor Zonguldak. Bu gole Muhammed Enes Durmuş'la elli altıncı dakikada karşılık veriyor Şanlıurfa. Yani aslında geçen haftayı bay geçmişti Şanlıurfa. Bu maça iyi hazırlanmış olması gerekiyordu. Mutlaka kazanması gerekiyordu. Ama tabii Zonguldak'ta küme düşmeme oynuyor. Yani iyi direnç göstermişler demek ki. Zonguldak son yedi maçta iki mağlubiyet, beş beraberlik var. Yani beraberlik takımı aslında ki zaten beraberlikleri fazla olan takımlardan biri olması lazım. Kaç beraber? sekiz beraberliği var. Evet, hafta sonunda Zonguldak Kırklareli'ni ağırlarken Şanlıurfa Buca'ya gidiyor ki zor maç. Eğer Şanlıurfa yani buralardan puan çıkarması gerekiyor. Bakıyorum Şanlıurfa'nın puanı otuz, küme düşme hattında yirmi dört puan Konya. Yani şu an altı puan var küme düşme hattıyla. Yani küme düşme sıkıntısı yaşayacaklarını düşünmüyorum ama yani tabii maç kazanamazlarsa yavaş yavaş sıkıntı yaşayabilirler. Evet, son maçımız ki bu maçı seyrettim. Eskişehirspor, Konyaspor bin dokuz yüz yirmi iki maçı. Yani aslında alt sıradan Eskişehirspor'un son şanslarından biriydi. altı puanlık maçtı. Maalesef kazanamadılar. Aslında öne de geçmişler. Ya ben ilk yarı yetişemedim. İkinci yarı seyrettim. Hasan Alp Altınol, Altınol'un golüyle öne geçmişler. İkinci yarıda yalnız Konya takımı daha iyiydi. Tabii Eskişehir biraz korumaya yönelik oynadı. altmış beşinci dakikada yani hiç yoktan penaltı yaptırdılar. Yani soldan bir orta yapıldı. Eskişehir sağ beki Utku Kızılkaya yani fantastik bir hareket yaparak yani ayağını arkaya atıp topu engellemeye çalışırken eline de çarptı top. Tabii kol açık tabii. Bedava penaltı yaptırmış oldu. Salim İyik penaltı golüyle beraberlik sağladı. doksan artıda da Batuhan Altıntaş bomboş kaleye sağdan getirdiler. Galibiyet golünü attı ki yani orada bir bir bitecek. Konya takımı hiç olmazsa ve yenilmeden dönüp yani Eskişehir'le aradaki farkı kapattırmama, yani Eskişehir on yedi, Konya'nın yirmi dört puanı var. Kapat yirmi pardon yirmi üç puanı vardı. Kapattırmama düşünüyordu. Derken artı iki puan daha piyangodan çıkmış oldu. Yani Eskişehir intihar etti diyebiliriz yani. Hani bu, bu maçı mutlak kazanmaları gerekiyordu. Şu anda mesela on yedi puanda kaldılar. Zonguldak Kömür yirmi altı puan, dokuz puan var. Yani işleri giderek zorlaşıyor. Konya takımı da on bir maç sonra kazanmış oldu. Onlara bir moral olur. Bu hafta Karacabey'i, çıkıştaki Karacabey'i ağırlayacaklar.
Ya ben yine de Konya takımı zayıf görüyorum. Yani hani Karacabey yenilmez diye düşünüyorum bu maçta. Evet, maçları değerlendirdim. Son olarak haftanın takımı enleri falan da değerlendireyim. Yani biraz bu şekilde de haftalık değerlendirmeyi renklendirmiş oluyorum. Evet, haftanın takımı iki tane takım seçtim. Yani çünkü iki deplasman önemli deplasman galibiyeti sayılır. Tarsus takımı Nazilli'de kazanması, Konya'nın da tabii alt sıradaki takımları kazanmaları. Teşekkürler Last of Us T R. Teşekkür ediyorum. Evet, Tarsus ve Konya'yı haftanın iki takımı seçiyorum. Teknik direktörler de haliyle Tarsus hocası Birol Hoca, Birol Erol ve Konyaspor'un hocası Ender Tıraş Hoca. Onları seçtim. Haftanın futbolcuları olarak da iki tane. Aslında Batuhan boş kaleye attı ama tabii altın değerinde galibiyet getiren gol olduğu için Batuhan Altıntaş ve Tarsus'un ilk golünü atan Eren Keleş ki iyi oynadı. Kanat oyuncusu maçta da iyi oynadı. Onları seçtim. Gol krallığında Muhammed Demirci on üç golle liderliğini sürdürüyor. Takipçileri on bir golle Mehmet Fuat Gölbaşı Bucaspor ve on bir golle Ozan Papaker Erzincan. Grubun enlerini de şöyle değerlendireyim. En fazla galibiyet on yedi galibiyetle Pendik, en az galibiyet beş galibiyetle Eskişehir Spor ve Konya bin dokuz yüz yirmi iki, en fazla mağlubiyet on dört mağlubiyetle Eskişehir ve Pazar, en az mağlubiyet üç mağlubiyet Pendik, en fazla beraberlik on beraberlikle Kırklareli, Kırşehir ve Nazilli, en az beraberlik bir beraberlikle Karacabey ve Pazar, en çok gol atan otuz dokuz golle Buca, en az gol atan yirmi iki golle Nazilli ve Eskişehir, en çok gol yiyen kırk dört golle Eskişehir, en az gol yiyen on sekiz golle Pendik. Osman Aga, iyi yayınlar hocam. İzmir'den sevgilerimizle. Çok teşekkürler. Benden de İzmir'e selamlar, sevgiler. Evet, bu şekilde hem maçları değerlendirmiş oldum hem de haftanın takımı, futbolcusu, teknik direktörü ve grubun enleri notlarını değerlendirmiş oldum. Yani yakın takip eden grubu e, futbol severler için umarım faydalı olmuştur. Tekrar abone olarak beğeni ve yorumlarınızla destek verirseniz sevinirim. Çok teşekkürler. Selamlar, sevgiler hepinize.